Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, Survivor iki bin yirmi beşte bu akşam bildiğiniz gibi çeyrek final canlı yayını vardı ve çeyrek finalde canlı yayında dört yarışmacı finale kalmıştı ve bu isimler Adem, Batuhan, Volkan ve Ayşe'ydi. İlk eşleşmelerde Volkan ve Batuhan eşleşmişti. Batuhan Volkan'ı eşleşmede yenmeyi başardı ve birinci finalist Batuhan oldu. İkinci finalist ise Adem Ayşe'yi yenerek Adem oldu. İkinci finalist oldu ve üçüncü yarı finalistte Ayşe ve Volkan düellosu sonucunda belli oldu. Volkan birinci turda Ayşe'yi beş dört yendi. İkinci turda ise beş sıfır yendi ve böylece üçüncü yarı finaliste Volkan oldu. Ayşe ise Survivor iki bin yirmi beşe dördüncü olarak veda eden isim oluyor. Ayşe'ye de bundan sonraki hayatında başarılar diliyoruz. Bakalım şampiyon kim olacak? Tüm gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.